Herkese merhaba. Konumuzu anlatmaya başlamadan önce sempozyumun bir parçası olmaktan gurur ve onur duyduğumuzu belirtmek istiyorum. Bu sebeple düzenleme kurulu üyelerine, yürütme kurulu üyelerine, bilim kurulu üyelerine, destekleyen üniversitelere, akademisyenlere, kısacası sempozyumun başarıya ulaşması için üstün çaba sarf eden herkese teşekkür etmek istiyorum. Ve izninizle konumuza geçmek istiyorum. Dünya olarak COVID-19 pandemisi ile çok zor günler yaşamakta ve büyük sınavlar vermekteyiz. Tüm düzenlerin değiştiği ve neredeyse yeniden yapılandığı bir dönem içerisindeyiz. Bu süreçte küresel olarak çok büyük kayıplar verdik. Hastalığın yayılmasını durdurmak, durduramasak bile en azından yavaşlatabilmek için sahip olduğumuz temel haklarımızdan ülke olarak fedakarlıklarda bulunduk. Bizler de bu fedakarlıklara ve yaşanan sorunlara dikkat çekmek adına konumuzu COVID-19 pandemisi ve hakkaniyet ilkesi temelinde sağlık hizmetlerine erişimde yaşanan sıkıntılar olarak belirledik. Umarız sunumumuzdan keyif alır ve beğenirsiniz. İzninizle başlamak istiyorum şimdi. Pandemi nedir diye sorduğumuzda herkesin bu soruya verecek bir cevabı vardır. Kimimiz salgın hastalık deriz, kimimiz salgın üst aşaması, kimimiz ise geniş alanlara yayılmış bulaşıcı hastalık. Verilen cevapların hepsi doğrudur aslında ve farklı tanımların olması da normaldir. Zaten literatüre baktığımızda da birden fazla tanım görürüz. Ancak tarihsel süreç içerisinde pandemi olarak nitelendirilen hastalıklara bakıldığında hepsinde benzerlikler bulunduğunu görürüz. Peki nedir bu benzerlikler? Gelin beraber bakalım. Kara veba, İspanyol gribi gibi pandemi olarak nitelendirilen hastalıkların hepsinin ortak noktası geniş coğrafi alanlar, hastalık hareketi yani bulaşma yoluyla yayılma, bulaşma oranları, minimum nüfus bağışıklığı, yeni tanınmış ya da mevcut bir hastalığın farklı bir varyasyonu olması, ciddi ve önemli bir hastalık olması olarak belirlenmiştir. COVID-19 da bu hastalıklardan birisidir. Hastalığın yayılım hızı, yayıldığı coğrafya ve bulaşma oranları gibi faktörler dikkate alınarak 12 Mart 2020 tarihinde Dünya Sağlık Örgütü tarafından pandemi olarak ilan edilmiştir. Dünya genelinde alınan sıkı tedbirlere rağmen günümüzde hala daha yüksek bulaşma hızına ve ölüm oranlarına sahip. Küresel çapta Dünya Sağlık Örgütü'ne bildirilen 248 milyon 467 bin 363 onaylanmış vaka ve 5 milyon 27 bin 183 ölüm vakası olduğu belirtilmektedir. Ülkemizde ise 8 milyon 150 bin 708 onaylanmış vaka ve 71 bin 526 ölüm vakası olduğu bildirilmektedir. İnsanların hayatlarını yeniden tanımlayan, küresel ölçekte sosyoekonomik ve psikolojik olarak yıkıcı sonuçlar doğuran COVID-19 pandemisi için ulusal ve uluslararası ölçekte pek çok tedbir alınmaktadır.
Hastalığın başladığı ilk günden itibaren uygulanan sokağa çıkma yasakları, turizm faaliyetlerinin öncelikli olarak durdurulması, daha sonra kademeli olarak yeniden açılması, karayolu, havayolu gibi toplu taşıma araçlarının yolcularından PCR testi veya aşı belgesi istemesi, daha önceden süresiz bir süreyle son verilen kültürel faaliyetlerin belirli prosedürlerden sonra yeniden faaliyete başlaması, örgün eğitimin yerini alan uzaktan eğitimin kısmen durdurularak yeniden örgün eğitimin uygulamaya geçmesi, sağlık hizmetlerine ulaşımda öncelikli ameliyatlara izin verilip acil durumlar dışında ameliyatların ertelenmesi gibi tedbirler insanların günlük yaşam rutinlerinde büyük değişikliklere sebep olmakta ve onları olumsuz etkilemektedir. Özellikle sağlık alanında alınan tedbirler insanların sağlık hizmetlerine erişimlerine sıkıntılara ve sağlık ihtiyaçlarını ertelemelerine neden olmuştur. Temel amacı sağlığı arttırmak ve devamlılığını sağlamak olan sağlık sistemi insan hakları ile yakın ilişki içerisindedir. Ülkelerin sosyoekonomik yapıları, coğrafi konumları, gelişmişlik düzeyleri gibi etmenler sağlık hizmetlerinin sunumunda ülkeler arasında farklılıklar olmasına sebebiyet vermektedir. Ancak tüm bu farklılıklara rağmen temel olan ülke vatandaşlarının verilen bu sağlık hizmetlerinden faydalanabilmeleridir.
Çünkü sağlık bir haktır.
Ülkeler ürettikleri plan, program ve politikalarla en hızlı bir şekilde vatandaşlarının ihtiyaç duydukları sağlık hizmetlerine erişimlerine olanak sağlamalıdırlar. İlk olarak 1946 yılında yayınlanan Dünya Sağlık Örgütü tüzüğünde ve daha sonra da birçok insan hakları belgesinde yer alan sağlık hakkı, ırk, renk, dil, din, cinsiyet, yaş, eğitim, sosyoekonomik yapı gibi farklılıkları dikkate almayan, ayrımcılık yapılmadan herkesin doğuştan kazandığı temel bir haktır. Aynı zamanda anayasamızın 56. maddesiyle de güvence altına alınmıştır. Hakkaniyet, herkesin sağlık hizmetlerine erişebilmesi ve kullanabilmesi anlamına gelmektedir. Haksızlıkların önlenmesini amaçlamaktadır. Adaletli olmayan veya haksız sağlık eşitsizliklerinin yokluğu olarak tanımlanan hakkaniyet, sağlık hizmetlerine erişimdeki farklılıkların ortadan kaldırılmasını amaçlamaktadır. Sağlıkta hakkaniyet tüm toplumun sağlıklı olmak için sağlık hizmeti kullanımında eşit fırsatlara sahip olması, mevcut sağlık hizmetlerine eşit ihtiyaç duyanların eşit erişimi ve sağlık hizmetlerinin tüketiminde eşitlik anlamına gelmektedir. Ayrıca eşit bakıma ihtiyaç duyan herkes için mevcut hizmetlere coğrafi, ekonomik ve kültürel olarak eşit erişime izin veren çok yönlü adil düzenlemeleri ifade etmektedir. Farklı sosyoekonomik gruplar veya bölgeler arasında sağlıkta sistematik farklılıklar varlığında, farklılıklar toplumsal olarak üretildiğinde ve toplumsal eylemle değiştirilebilmesi ve haksız olarak algılanması durumunda sağlıkta adaletsizlik söz konusudur.
Farklı sosyoekonomik gruplar arasındaki farklılıklar sağlıkta sistematik farklılıkların en belirgin örneklerindendir. Örneğin sosyoekonomik düzeyi düşük olan topluluklarda mortalite ve morbidite oranlarının daha yüksek olduğu bilinmektedir. Aynı zamanda eşitlik ve hakkaniyetin aynı olmadığının da bilinmesi gerekmektedir. Çünkü eşit olmayan bir paylaşımın daha hakkaniyetli ve adil olabildiği bilinmektedir. Örneğin yaşlı insanların gençlere göre hastalanma potansiyellerinin daha yüksek olduğu düşünüldüğünde, onların sağlık hizmetlerine ulaşabilirliğinin daha fazla olması hakkaniyetli sayılabilmektedir. Sağlık hizmetlerine erişimde, hizmetlerin finansmanında, harcama ve sağlık göstergelerinde adalet sağlandığında, sağlık hizmetlerinde hakkaniyet sağlandığı söylenebilmektedir. Arz ve talebin bir fonksiyonu olarak görülebilen sağlık hizmetleri kullanımı, sağlık hallerinin devamlılığını sürdürmeyi ve maksimum fayda elde etmeyi amaçlayan sağlık hizmetlerinden yararlanmaları anlamına gelmektedir. Burada temel amaç toplumun sağlığını arttırmaktır. Çünkü sağlık toplumsal bir sorundur. Ancak verilen sağlık hizmetlerine erişim de her zaman adalet sağlanamamakta ve toplumun her kesimi sunulan hizmetlerden ihtiyaçları oranında faydalanamamaktadırlar. Bireysel, çevresel ve sosyoekonomik faktörler sağlık hizmetlerine kullanımı etkilemektedir. Ancak sağlık hizmetlerine erişimdeki asıl adaletsizlik sosyal eşitsizlikle paralel ilerlemektedir. Covid-19 virüsü genç, yaşlı, çocuk demeden yıkıcı etkilerini 2019 yılından beri hayatımızda göstermekte ve hiçbir ayrım gözetmeksizin herkese bulaşabilmekteyken, enfeksiyona maruz kalma riski altında sağlığın değerini anladığımız, sosyal ve ekonomik etkileri derinden hissettiğimiz bu günlerde aslında hiçbirimizin eşit şartlara sahip olmadığının farkına varmış bulunuyoruz. Dünya Sağlık Örgütü raporuna göre pandemi öncesinde bile Avrupa ülkeleri arasında çarpıcı farklar varken bu durum pandemi ile iyice gün yüzüne çıkmıştır. Her ne kadar hakkaniyet ve eşitlik kavramlarının aynı olmadığı bilinse de ikisi bir bütün oluşturan parçalardır ve hakkaniyet kavramı konunun etik kısmına daha yakındır. Buna şöyle bir örnek verebiliriz. Kronik hastalığı olan bireyler sağlıklı bireylere oranla hastaneye daha sık başvurmaktadırlar. Bu durumda bu grubun sağlık hizmetlerine ulaşabilirliğinin daha fazla olmasının sağlanması ve buna yönelik sağlık politikalarının geliştirilmesi daha hakkaniyetli ve adil olabilmektedir. Dolayısıyla görüldüğü gibi eşit olmayan bir paylaşım, daha önce de söylediğimiz gibi daha hakkaniyetli olabilmektedir. Bu nedenle öncelikli olarak bu slaytta sağlıkta eşitsizliklere neden olan faktörlerin incelemesini yapalım. Bu slaytta gördükleriniz genellikle eşitsizliklerin değerlendirilmesinde kullanılan faktörlerdir. Herhangi bir standardı yoktur. Bir kısmının alınabileceği gibi hepsinin değerlendirildiğini de görebiliriz.
Bu slaytta sosyal ve sağlık sistemi ile ilişkili değişkenler görülmektedir. Bu değişkenler üzerinden gerçekleştirilen sağlık ve sosyal politikalardaki eşitsizliklerin birey üzerindeki etkilerini görmekteyiz. Bireyler üzerinde maalesef hastalıklar, sakatlıklar ve ölümler gibi ciddi sonuçlara sebep olabilmektedir. Gelelim bu faktörlerle pandemi içinde nasıl karşılaştık ve ne sonuçlar ortaya çıktı? Sınıfsal farklılıklarda eşitsizlikler ortadan kaldırılsa ve herkese eşit bir sağlık hizmeti götürülse bile sınıfsal farklılıklardan ötürü aynı yaş grubunda olan bireyler arasında hastalanma ve mortalite açısından farklılıklar görülmektedir. Buna şöyle bir örnek verilebilir. Aynı yaşta olan iki insan arasında sınıfsal statüsü düşük olan bireyin yaşam koşulları daha ağır olabileceğinden bu kişinin yaşıtlarından daha erken hayatını kaybetmesi örnek olarak gösterilebilmektedir. Yine Amerika'da siyahi vatandaşların sınıfsal statüleri daha düşük yerlerde yaşadıkları ve daha ağır işlerde çalışmalarından ötürü pandemide daha ağır kayıplar verdikleri belirlenmiştir. Pandemide yaşadıkları yer, ev koşulları, yaptıkları iş dolayısıyla evden çalışamayan veya ön saflarda çalışma gerektiren işleri nedeniyle virüse maruz kalma oranları daha yüksek olabilmektedir. Evde kal uygulamalarının olduğu dönemde herhangi bir mesleği olmayan ve günlük çalışarak geçinen kişilerin bu durumdan daha fazla zarar gördükleri belirlenmiştir. Bu insanlar sokağa çıkamadıkları için para kazanamamakta, bu durumda onlar için hem bir stres kaynağı hem de temel ihtiyaçlarını karşılamada güçlüklere sebep olmuştur. Böylece bireyler temel ihtiyaçları arasında seçim yapmakta ve ihtiyacı olan sağlık hizmetlerine ulaşımlarını ertelemek durumunda kalmışlardır. Yine kısıtlamalarda yaşanılan ortam genişlikleri farklılıklar göstermekte ve dar gelirli, kalabalık nüfuslu ailelerin yaşam alanları açısından da sosyal mesafeye özen gösterememe ve hasta olan birey varlığında da izolasyon koşullarını gerçekleştiremedikleri ortaya çıkmaktadır. Bu bireyler kısa vadede reçete edilen ilaçları alamama, koruyucu ve tedavi edici sağlık hizmetlerini erteleme, aile içi şiddet ve ruh sağlığı sorunlarıyla daha fazla karşı karşıya kalmaktadırlar. Örnek verecek olursak, Ulusal İstatistik Ofisi'nin verilerine göre pandemiden en çok etkilenen meslekler sosyal mesafenin sağlanamadığı ve kapanma döneminde de çalışmak durumunda kalan meslekler olan sağlık çalışanlarının yanı sıra satış temsilcileri, fabrika işçileri, taksi şoförleri, güvenlik görevlileri gibi meslekler içerisinden olmuştur. Yaşam alanı açısından kırsal ve kentsel olarak bakıldığında hastalıkların dağılımı, hastaneye ulaşım ve sıklığı açısından kırsal alanda dezavantajlı bir durumun olduğunu görülmektedir.
Covid-19'dan dünya ölçeğinde 1,5 milyardan fazla öğrenci, 63 milyon öğretmen, ayrıca karantina ve yüz yüze eğitime ara verilmesinden dolayı çok sayıda eğitim destek personeli ile eğitim topluluğu olumsuz olarak etkilenmiştir. Bu uygulama sosyoekonomik yönden dezavantajlı çocukları, çocuk işçiliği, çocuğa yönelik şiddet, adolesan gebelikler ve devam eden sosyoekonomik cinsiyet eşitsizlikleri gibi konularda daha da mağdur olmalarına sebep olabilir. Ayrıca uzaktan öğrenmede önemli olan dijital ve ekonomik olanaklar son derece eşitsizdir ve kısıtlıdır. Bu noktalardan bakılacak olursa okullar çocuğu korur ve denetler. Örneğin bazı ülkelerde okullarda yoksul çocukların yemeği karşılanır, okullarda aşılar yapılır, göz ya da diş muayeneleri gibi uygulamalardan faydalanılabilir ve okul hemşiresinden çocuklar hizmet alabilirler. Okulların kapanmasıyla çocuklar bu hizmetlerden yoksun kalırlar. Yine gündüz bakıcı kullanan çalışan ailelerin ekonomilerine ek bir yük getirir ve koruma korunma kapasitesi sınırlı olan yaşlı akrabalarına güvenmek zorunda bırakılır. Bu durum hem çocuklar hem de yaşlı akrabalar için tehlike arz etmektedir. Örneğin ev kazaları, çocukların viral portör olmaları gibi. Bundan dolayı çalışan aileler çocuklarını korunmasız bırakabilir veya işten ayrılmak durumunda kalabilirler. Pandemi dönemi var olan cinsiyet eşitsizliklerinin kadınlar üzerinde olan baskısının daha da derinleşmesine sebep olmuştur. Covid-19 sürecinde işini kaybeden kadınların oranı %18,8 iken, işini kaybeden erkeklerin oranı %14,2'dir. Evden çalışma, eğitimin evden devam etmesi ve salgının getirdiği diğer birçok yeni koşul ve sorunla beraber kadının iş yükü, sorumluluğu arttığı gibi evde oluşan gerilimle beraber şiddet görme riski de artmaktadır. Ev izolasyonu uygulaması korku, anksiyete, yeme bozukluklarına, depresyon, bağımlılık yapan davranışların edinilmesi, alkol kullanımının aşırı artması, aile içi şiddet, travma sonrası stres bozukluğu ve intihara neden olabilmektedir. Tüm bu olumsuz duygular, artan sorumluluklar ya da mali kayıplar, kişinin kendini ertelemesine, sağlık hizmetlerine ulaşmada ertelemeye gidilmesine sebep olabilmektedir. Bu ertelemeler de ciddi psikolojik sorunlara ve bu sorunların da aile içinde huzursuzlukların yaşanmasına sebebiyet verebileceği bilinmektedir. Yaşanan bu olağanüstü durum, kişinin kendinde var olmaya başlayan psikolojik rahatsızlıkları fark etmesini de engelleyebilir ve bu anlamda destek almasında gecikmelere sebep olabilir. Burada aslında daha önce de bahsettiğimiz noktaların yanı sıra pandemi döneminde görülmüştür ki bireylerin meslekleri de enfeksiyona olan maruziyetlerini belirleyen bir etken olmuştur. Şöyle ki evden çalışabilen kimselerin gelir oranları ortalama ve üzerindeyken ortalamanın altında kalan meslek grupları evden çalışamamış veya ücretsiz izinle gelir kaybına uğramışlardır.
Burada sağlık çalışanların Ekonomik Kalkınma ve İşbirliği Örgütü'nün verileri doğrultusunda kısıtlı sağlık personeli ile yoğun özveriyle çalışan sağlık personelinden de bahsetmemek olmaz. Pandemi sürecinde canla başla çalışan sağlıkçıların belirli bir süre izin haklarının olmaması bu grubun da kendilerini tükenmiş hissetmelerine ve adil şartlarda çalışamadıklarını düşünmelerine sebebiyet vermiştir. Dünyada birçok hükümet söylemlerinde yaş vurgusu yapmış ve böylelikle yaş ayrımcılığına zemin hazırlayan bir ortam oluşmuştur. Yaşlıları pandeminin olumsuz etkilerinden korurken onlara bu acil ve olağan dışı durumda saygı duymak ve desteklemek gerekmektedir. Kısıtlamalarla birlikte en uzun süre evde kalan bu grup kronik rahatsızlıkları fazla olduğundan aslında sağlık hizmetlerine en çok ulaşması gereken gruplardan da olmuştur. Fakat kısıtlamalar ve pandeminin ilk dönemlerinde oluşan yoğunluk sebebiyle acil olmadıkça hastanelere gidilmemesi gerektiği konusundaki uyarılar onların sağlık hizmetlerinde kendilerini adil şartlarda hissetmemelerine sebep olmuştur. Bir diğer kırılgan grup olan mülteciler ve göçmenler de pandeminin etkilerinin daha çok görüldüğü, gelir kaynaklarında problem yaşamaları sebebiyle sağlık, barınma ve eğitim gibi temel konulara erişimin engellendiği görülmüştür. Yapılan çalışmalarda hastalıklarını gizleme, başka ailelerle ev birleştirme gibi çözüm yolları bulmaya çalıştıkları gözlemlenmiştir. Bu durumun hastalığın yayılımına etkisi kaçınılmazdır. Yine çalışma ve oturma izni gibi haklara sahip olmayan grupların sosyal güvenceleri olmamasından sağlık hizmetlerine başvurmadan çekindikleri de yapılan araştırmalarda görülmüştür. Kamplarda yaşayan göçmenlerin ise temel hijyenik koşulları sağlayamamaları da pandemi karşısında bu grubu daha güçsüz bırakmıştır. Engelli bireyler ise temizliğin önemle vurgulandığı pandemi koşullarında en etkili yöntemlerden biri olan ellerini yıkamak için bile dışarıda kendilerine uygun lavaboların kullanımının azlığı, bakımlarında ilave desteğe ihtiyaç duymalarından ötürü sosyal mesafe kuralını uygulamada zorlanmaları, görme engelli bireylerde çevreye dokunma ve destek alma ihtiyacı sebebiyle temas etmek zorunda olmaları gibi sebeplerden ötürü mevcut sağlık durumları ve sağlığa erişimde zorluk yaşadıkları görülmüştür. 100.000 kişiye 351 hekimin düştüğü OECD ortalamasına karşı ülkemizde 186 hekim düşmektedir. Yine OECD ülkelerinde ortalama 100.000 kişiye 1025 ebe ve hemşire düşerken ülkemizde ancak 272 kişidir. Salgının ön saflarında yer tutan sağlık çalışanları için pandemi, patojenlere maruz kalma, yoğun çalışma temposu, uzun çalışma saatleri, izin kullanamamaları, sürekli tetikte ve takipte kalma hali, ev ve iş arasındaki sorumlulukları arasında kalma, maalesef ki şiddete maruz kalma gibi faktörler kendilerini tükenmiş hissetmelerine sebep olmuştur. Oldukça özveriyle başlayan bu süreç, hastalığı ailelerine taşımaları ve hastalarına fayda sağlamaları konularında etkilem yaşamalarına sebebiyet vermiştir.
Yine hayati öneme sahip ilaç sektörü, eczacılar gibi pandemide en önde çalışanlar da devam etmek durumunda kalmışlardır. Dolayısıyla evde çalışabilenler ile bu gruplar arasında pandemi süreci çok hakkaniyetli olmamıştır. Covid-19 aşı geliştirme ve üretilme konusunda gelir dağılımı yüksek Avrupa, Amerika gibi ülkeler hemen bu konuya yüksek bütçeler ayırıp bu çalışmaları destekleyebilmişlerdir. Ama gelişmekte olan ülkeler, Hindistan, Brezilya gibi pandemiyle adil bir savaş veremeyerek yalnız kalmıştır. Aşı üretim ve tedarik konusunda bile ekonomik refahı fazla olan ülkeler başı çekerken, gelişmekte olan ülkeler sıra beklemek ve hatta yeterli aşıya adil ulaşım konusunda problem yaşamışlardır. Bunun yanı sıra pandemi öncesinde bile dünya üzerine çocukların aşıya ulaşımı konusunda problemler yaşanırken, pandemi nedeniyle toplu aşılama kampanyaları da kesintiye uğramıştır. Bazı ülkelerin sağlık altyapıları yeterli gelmeyerek, insanlar en temel sağlık hizmetlerinden bile faydalanamayarak kaderlerine terk edilmişlerdir. Ülkemiz de dahil olmak üzere birçok ülkede bu konuda üstün bir gayret sarf edilerek insanların sağlık hizmetlerine erişimde kesintiye uğramamaları için seyyar hastaneler inşa edilmiştir. Yalnız yoğun bakımda takip edilen ve solunum desteğine ihtiyaç duyan hastalar için respiratuvar destek sağlayan cihazlar yetersiz kalmıştır. Ülkemiz bu soruna çözüm bulabilmek adına yerli bir cihaz geliştirmiştir. Ülkelerin sağlık altyapılarının incelendiği hastane kapasiteleri, yoğun bakım yatak sayısı, ventilasyon cihazı sayısı gibi göstergeler kişilerin sağlık hizmetlerine erişimini belirlemiştir. Ülkemizde ilk dönemlerde yaşanan koruyucu ekipman eksikliği, hasta karşılama, muayene, tedavi yatışları için gerekli algoritmaların eksikliği, hastaların acil servislere başvurmalarına ve o bölümlerde yoğunluk oluşmasına sebep oluşturmuştur. Dolayısıyla bu durumda pandemide insanların sağlık hizmetlerine adil erişiminde engel teşkil etmiştir. İnsanlar bu dönemde her türlü gribal enfeksiyon semptomunu COVID-19 bulgularıyla benzer sanarak sağlık hizmetlerine başvurmak istemiş fakat hastane yoğunluğundan da çekinerek gidip gitmemek arasında kalmışlardır. Yine bu dönemde acil olmadığı sürece ameliyat ve randevular ileri tarihlere ertelenerek bireylerin sağlık hizmetlerine erişimi sekteye uğramıştır. Aynı zamanda hastanelerde refakatçi ve ziyaretçi alımı iptal edilmiş, bireylerin sevenleriyle olan iletişimi zorunlu olarak sınırlandırılmış ve bu durum her iki taraf için de stresör oluşturmuştur. Sonuç olarak yaşanan koronavirüs pandemisi süreci özellikle aile içi şiddet, suça yönelme, yoksulluk ve iş kaybı, damgalama, ayrımcılık, obsesif kompulsif bozukluk ve benzeri mental hastalıklar, intihar gibi vakalarda yükselme eğilimine yol açabilmekte ve eğitim, sağlık gibi temel hizmetlere erişimde sorunlara sebep olabilmektedir.
Bu süreç bize göstermiştir ki bireylerin bulunduğu koşullar ele alınmalı ve eşitsizlikler gözetilerek bu durumun bertaraf edilmesi için sağlık ve sosyal politikalarda buna yönelik değişimler eşitlikten ziyade hakkaniyetten yana olmalıdır. Pandemiden kaynaklanan zararlar dışında bireylerin zarar görmemesi için uygun koşullar sağlanmaya çalışılmalıdır. Sınıfsal farklılıklardan, yoksulluk ve gelir dağılımından kaynaklanan sorunlarda ve özellikle kırılgan gruplarda bu kişilerin sağlık kurumlarına ulaşımı ve bu hizmetlerden daha kolay yararlanmalarını sağlayan politikalar geliştirilmesi gerekmektedir. Küresel bir krize dönüşen bu süreçte başarılı olabilmek için çoklu disiplinlerin işbirliğine ve eşgüdümüne ihtiyaç duyulmaktadır. Koronavirüsün etkileriyle önümüzdeki süreçlerde etkin mücadele edebilmek, ihtiyaç duyulan hizmetlerde hakkaniyet sağlayabilmek için her mesleğin katkısına ihtiyaç bulunmaktadır. Atacağımız adımlarda herkes için adil bir dünyaya ulaşmak temennilerimizle bizi dinlediğiniz için siz değerli bilim insanlarına çok teşekkür ederiz.